Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün size bisiklet antrenmanlarına giderken ya da yolculuk yaparken bisikletimi arabada, yani Toyota Corolla Cross'ta nasıl taşıyorum ondan bahsedeceğim. Evet, bunun için 3 tane farklı metot kullanıyorum arkadaşlar. Bir tanesi arabanın üstünde, diğer ikisi de arabanın içinde. Evet, arabanın içinde olanlar biraz daha güvenli oluyor. Neden diyeceksiniz? Bir yere gittiğiniz zaman, yolculuk sırasında benzinlikte falan durduğunuz zaman bisikleti arabanın içine koyduğunuzda kafanız daha rahat oluyor. Üstte olduğu zaman evet kilidi falan var ama yine de yukarıda bir can var sonuçta. Sürekli kafanız orada kalıyor. Bunun dışında da yolda sürerken, yani arabayla giderken yukarıda bisiklet olduğu zaman belli bir hızı geçemiyorsunuz. Bu da işte 100-120'yi geçemiyorsunuz. Çünkü yukarıda dediğim gibi bir cam var. O yüzden de daha dikkatli olmanız lazım. Garajınıza giremiyorsunuz. Şehir içine girdiğiniz zaman sürekli yukarılara bakıyorsunuz. Acaba yukarıda bir ip var mı, bir şey var mı diye. O yüzden ben açıkçası arabanın içinde taşımayı daha çok seviyorum. Evet, üstte taşırken daha kolay oluyor tabii. Hemen çok rahat bir şekilde üste takabiliyorsunuz. Bakın şöyle yapacağım şekilde. Bu Thule'nin bir aparatını kullanıyorum ben arkadaşlar burada. Şu bölüm Toyota'nın, gerisi Thule'nin aparatları. Buradan geliyorsunuz. Ben bir de boyum kısa olduğu için tabii burada yukarı çıkarak yapıyorum. Bakın bu şekilde. Evet. Buradan da güvenlikleri aldığımız zaman istediğimiz yere çok rahat bir şekilde şimdi gidebiliriz. Evet, sabah antrenmanlarına giderken bu çok rahat oluyor. Ama en son göstereceğim metot en rahat arkadaşlar. Ama böyle olunca daha havalı oluyor tabii. <laughs> Evet, ama bu arada bisikletin rengi ve arabanın rengi gerçekten tam uyumlu. Evet, şimdi gelelim diğer metotlara. İkinci metotta arka koltukta taşıyoruz. Bunu herkesin her arabada yapabileceği bir seçenek. Bunun için sadece ön tekerleği sökmemiz gerekiyor. Hadi onu da yapalım. Önce bir indirelim şunu. Evet, bakın indirmek de gerçekten çok kolay. Böyle indirdik. Evet, dediğim gibi bu ikinci seçenek için sadece ön lastiği sökmemiz gerekiyor. Hadi şöyle biraz daha yaklaşın da orada yapalım. Evet, ben bisikleti arkadaşlar arka koltuğa sürücü tarafından sokuyorum. Bu taraftan önce lastiğimizi söküyoruz.
Bunu da buraya takalım tekrar. Ve bisikleti ayna kol ön cama bakacak şekilde buradan arkadan direkt içeri sokuyoruz ve arka lastiği öndeki yolcu koltuğunun, yani sağ taraftaki koltuğun arkasına girecek şekilde sokuyoruz. Ve böylelikle rahat bir şekilde girdi. Gelin bakın. Şöyle mis gibi içeri girdi. Ön jantı da ya buraya buradan sokuyorsunuz ya da öbür taraftan koyabilirsiniz. Şu anda oldukça güvenli, istediğimiz yere gidebiliriz. Evet, gelelim son seçeneğe ve benim en çok kullandığım seçeneğe, özellikle antrenmanlara giderken kullandığım seçenek, arka bagaja koyuyorum arkadaşlar. Ve arka bagaja koyarken kesinlikle hiçbir şekilde ön tekerleği sökmüyorum. Böylelikle de hem koyarken hem de çıkarırken çok hızlı bir şekilde oluyor ve antrenmanıma hızlı başlıyorum. Diyeceksiniz nasıl oluyor bu? İşte bu da Toyota Corolla Cross'un sayesinde oluyor. Arka koltuklar yattığı zaman arkası kocaman oluyor arkadaşlar. Şimdi onu gösterelim. Önce bisikletimizi çıkaralım. Evet, çıkarırken de bu kadar. Bunu alıyorsunuz. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar ben TT'yi yapıyorum. Yani ön tarafı normal bisikletlere göre daha farklı. Ama bu bile sıkıntı yaratmıyor. Hop, tekrar bisikletimiz kullanıma hazır. Evet, üçüncü seçenek ve benim en çok kullandığımda da arkadaşlar, bisikleti arabanın komple arkasına yatırıyorsunuz. Dediğim gibi Toyota Corolla Cross'un arkadaki koltuklar öne yatınca arkası kocaman oluyor arkadaşlar. Buraya dolap bile taşırsınız ve bisiklet çok rahat giriyor. Ben bir tane mat da seriyorum buraya. Sermeseniz de olur. Ben daha önce sermeden de yaptım. Ve bu matı aslında iki bisiklet taşımak için de yapıyorum. Çünkü bir bisikleti koyup üzerine matı koyuyorsun, üzerine de direkt başka bisiklet daha koyuyorsun. Kapadokya'ya en son öyle gitmiştim. Evet, şimdi yine ayna kol önde olacak şekilde bu sefer gidon ön tarafta, hop, girdi bile. Bu kadar basit. Eşyalarınızı da buraya koysun. Zaten benim burada bir tane antrenman bölümüm var. Antrenman çantam var. Onun dışında kaskım falan hep burada sabit duruyor. Direkt burada çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkada taşımanın en büyük avantajı istediğiniz yerde istediğiniz zaman durabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Yani 140'la gidebiliyorsunuz. Öbür türlü 140'a çıkamıyorsunuz.
Biliyorsunuz 140 yasal sınır ama onun dışında da dediğim gibi güvenlik her şeyden önemli ve içiniz kafanız rahat oluyor bisikleti arabanın içine koyduğunuz zaman ve Toyota Corolla Cross'ta da bu şekilde çok rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Bisikletin kadrosu önemli değil. Ne kadar büyük olursa olsun bu şekilde giriyor ve çünkü hatta şu anda benim bisikletim TT olduğu için ön tarafı daha uzun. Ona rağmen çok rahat bir şekilde girebiliyor ve antrenmanınızı yapabiliyorsunuz. Challenge Roth'a az kaldı. Bu arkadaş sabit burada duruyor. Ben size söyleyeyim, sürekli burada duruyor ve sürekli biz antrenmanlara gidiyoruz. En son bir 5 saat, 5,5 saat antrenmanımız vardı. Ve son bir hafta yaklaşık yine bir toplamda 10 saat bisiklete bineceğiz. Ve bunu istediğimiz yerde, istediğimiz zaman yapabilmek için işte bu harika bir çözüm oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane kaskım burada. Yedek lastiklerim burada. Burası böyle komple bir aslında bisiklet kokpit alanı. Burada beslenmem bile burada duruyor arkadaşlar. Bu şu çantayı daha sonra gösteririm size. Evet, bu videoyu arabası olan ve bisikletini nasıl taşıyacağını düşünen arkadaşlarınıza mutlaka gönderin arkadaşlar. Beğendiyseniz like etmeyi de unutmayın. Beğenmediyseniz de like edin. <laughs> Güzellik olsun. Ama bugünlük bu kadar. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git.